Ne mutfakmış arkadaş, imanımız gevredi.
Salonda vitrini bekliyorum yapmasını. Hani en azından hani ince değil de böyle kabasını böyle gözüme hitap edecek bir güzel bir şekilde yapmasını bekliyorum.
Yarışmacımız ve Kadir salon temizliğine hızlı bir başlangıç yapıyorlar.
Kendimi paralıyorum görüyorsunuz.
E, salona girdiğimde e, yine salonda da birkaç detaya takılmıştım. E, oraları hala yapmamıştı. E, girdiğimde tekrar oralara bakacağım. Doğalgaz borularının üstü simsiyahtı. E, duvarda asılı çerçeve, saat, onların arkaları, tozlarına bakacağım o şekilde.
Kolay gelsin Hilal'cim. Nasıl gidiyor?
Ay, sağ olasın. İyi, iyi gidiyor.
Neler yaptın bakalım?
Neler yaptım? Halımı süpürdüm, kaldırdım. Ondan sonra arkalarını süpürdüm. Koltukların içlerini çektim. Minderlerini kaldırdım komple bütün.
Evet.
Ondan sonra içleri zaten mercimek, yeşil mercimek doluydu. Peteğimi kaldırdım. Yıkadım. Ondan sonra komple zaten sildim.
Güzel görünüyor.
Hı hı, aynen öyle.
Bu arada süren ne kadar kaldı?
Ee, bir saat kalmıştır herhalde.
elli sekiz dakika kaldı.
elli sekiz.
Yani bir saat, son bir saat, son bir saat.
elli sekiz dakika.
O tarafa giriyorum. Ondan sonra hemen e, banyo.
Banyoya. Hilal'in son bir saat kalmasına rağmen enerjisi hiç düşmemişti. Bayağı bir motiveydi. Hala hırslıydı.
Şu kadının bileklikli yüzüklerine bak, kollarına felç indi sana göstereceğim diye böyle tutmaktan bak.
Değil mi?
Ay hayır canım.
Her odaya girdiğinde ee, orası öyle kalmış, burası Oza bileklerini al.
Bak öyle kalmış bak.
Sanırsın Bülent Ersoy'un uçak alan yüzüğü <laughs> şöyle tutuyor.
Bülent Ersoy'u nerede göreyim be?
Seni tatlı kız. Peki elli sekiz dakikamız kaldı. Koy ver de iş yapalım.
Gider mi?
E yani bir zahmet.
E biraz biraz bekleyeyim ya.
Kelebeklerini gördüğümüze göre. Kız git, işimiz var hadi.
Yok ben hiçbir yarışmacıyı bak tut etmiyorum yani. Hiçbir yarışmacıyı öyle bekletmiyorum.
Peki sen öyle dur, ben gideyim yer için su alayım.
Hadi köpük köpük yapan bol bol köpüklet.
Kelebekler Vadisi seni.
Deterjan kokusu şöyle. Kolay gelsin canım.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Bez tutuşu sıkması gayet güzeldi. İyi gidiyordu bence yani. Bu hırsının sonunu getireceğini düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olasın Deniz.
Nasıl gidiyor?
Vallahi son çırpınışlarım. Az kaldı.
Kaç dakikası var arkadaşlar?
kırk iki dakika kaldı.
Vitrinin içini ben dedim e, indirmesini istedim. Açık sizden senden indirmeni istedim. İndirdin mi vitrini?
Hayır. Şu anda içine girmeyeceğim.
Hı.
Sadece dışını e, indiriyorum.
Hı.
Komple tozlarını siliyorum.
Yani cidden vitrinin içini
Alıyorum.
Yani
indirip...
Ondan sonra üstten yapma buraya.
üstten yapma diyorsun.
Zaman olsa ben yaparım. Hiç sorun değil.
Çok pardon, yani o vitrini komple indirmemizi bekliyor musun Deniz?
Zamanla alakası bir şey. Efendim?
Zamanla alakalı.
Vitrini komple indirmemizi.
Evet, komple vitrinin indirmesini ve temizlemesini bekledim.
Böyle kargaşa kalabalık bir evde.
Burada evde ne var ki Kadir Bey? Ben bu Kadir Bey on dakikada ben çat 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 yaparım. Vitrine bence zamanımı ayırmanı isterdim.
Camları ayırdım. Peteği ayırdım.
Sen şimdi o cam silinmiş mi?
O camları sildim.
Ha, bu cam silinmiş mi?
O camı da sildim.
Emin misin?
Eminim.
Bence sen bir doktora git.
Hayır, o camları da sildim. İstediğin gibi böyle elini koyabilirsin.
Kız bu ne bu kadar iddia?
Bakabilirsin.
Kaç dakikada burayı komple yaptı?
Valla bir saat olmadı. Buraya girelim. Mutfak benim canımı okudu.
Sen ne istediğini söyle, biz sana söyleyelim.
Mutfakta hiçbir şey yok. Bak şimdi mutfakta sen mutfağa diyorsun zaten ben mutfağa
İnanılır gibi
Ben şok.
girilmiş.
değil.
Bak sen ben zaten.
Ben şok.
Peki, peki bir şey soracağım sana.
Ben şok.
Ee, sen bu bulaşık makinesini çektin mi?
Evet çektim.
Çekip baktın mı?
Evet baktım.
Ve bir şey yok mu iddia ediyorsun? Olmadığını mı iddia ediyorsun?
Yok ki zaten.
Bir şey olmadığını iddia ediyorsun.
Evet iddia ediyorum. Yani görmesem tamam eyvallah. Gör, ben kör değilim yani.
O zaman, o zaman sen göz doktoruna git arkadaşım. <laughs>
Bence uğraşma, senin zaten zamanın bitiyor. Komple vitrini koy. Zaten yapmamışsın. Yani yaptığını ümit etme, anlatabiliyor muyum? Kolay gelsin.
Ah kendinle bir de çelişmesen. Hadi görüşürüz.
Çok iddialısın da belki elini icrada bak. Salona girer girmez e, güler gibi yaptı ama içinden gülmedi. Tabii ki de yapmacık hareketler gibi e, bana gülümsedi. Kesinlikle gülüşünü beğenmedim zaten. Çok yorulmuş bir şekilde yeter artık diyordu artık.
Benim motivasyonumu asla bozamaz. Ee, ben şu an hemen tozlarımı alıyorum, hemen yerleştiriyorum ve burayı bitirip banyoma geçiyorum.
Hayır. Mutfağa nasıl hiçbir şey yer?
Ya bunlar ya.
Temizlikte bir şey anlamadığını anladım. E, güçlü bir rakip değil kesinlikle. E, kendine göre güçlü bir rakip olabilir ama benim gözümde sıfır.
Kapıyı çok beğendim. Yani böyle tam gerçekten işten böyle bezi tutuşundan belli zaten. Gerçekten bu işi hani yaparım diye beğendim yani bez tutuşunu.
Kadir, yirmi üç dakikanız kaldı.
Peki bir şey diyeceğim, biz bu çekyatı çekmedik.
Kadir, ben arkasına baktım, temiz görünüyor. Kadir dur.
Bir iki, bir iki. Süpürge kız, süpürge geldi. Evet, temizlik sporu yapıyoruz. Bir iki, bir iki. Evet, siz de çekyatınızı sırtıma vurmak istiyorsanız temizlik benim işime başvurun. Evinizi gelip temizleyelim, çekyatlarınızı sırtlayalım. Sırtınızdaki yükü alalım.
Kadir o petiğe girmedim ben. Çıkalım.
Altını sil yeter çabuk.
Kadir! Hadi gel. Tutuyorum ben. Sen çık altından.
Biraz kaldı ama oranın.
O kadarı kadıda kusur olsun artık.
Kadir hadi Kadir. Kadir! Hadi az kaldı.
Halıyı sileydik. Halıyı sileydik.
Verelim.
on dokuz dakikanız kaldı.
Oh! Ha şu haline bakın.
At. Tut. Vallahi tıkandım ya. Allah sen bilirsin.
Ay.
Bir şey diyeyim, bunlara zarar gelse devlet bizden bilir. Tarihi eser niyetine geçiyor bunlar.
Vallahi billahi.
UNESCO Dünya Mirası. <laughs>
Şükür salondan da çıktık. Şimdi yolculuk nereye?
Ay Kadir.
Banyoya gidiyorum.
Hadi Kadir hadi daha bitmedi hadi.
Vallahi billahi.
Hadi. Yürü.
Yalnız serim fesim kesildi.
Of.
Kalk gidek yürü.